Sayın abilerim, kardeşlerim, değerli izleyiciler, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi abi bugün o kadar çok hevesimi kaçıran şeyler yaşandı ki. Yani bankada kastığım artı altı şeyleri vardı ya, hatırlarsanız son bölümden kalmıştı. Göstereyim. Hiçbiri yok artık abi. Bakın. Hepsini yaktım.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
3 tane artı 7 glaive, 3 tane de artı 6 trial ve rons parçaları vardı. Neden böyle bir şey yaptım? Aslında videoları var. Nedeni de upgrade'in videosu falan da var. Ama koymayacağım, eklemeyeceğim. Çünkü aklımda belli bir şey var. Onu size sormak için tek başıma hareket etmek istemiyorum. Hiçbir zaman böyle yapmadım. Her zaman sizin fikrinizi ilk bölümden beri dinleyerek hareket ettim. Yine aynı şeyi yapacağım. Şimdi ilk olarak hevesimin neden kaçtığına gelelim. Abi farm slotlarında, lafın meclisten dışarı bu arada. Yani o kadar düşük IQ'lu insanlarla muhatap oluyorsun ki. O kadar olur yani. Anladın mı? Ya aslında çok koymak isterdim videoya. O kişilerin ifşa olması adına ama şöyle bir durum yaşandı. Ben Troll Warrior'da sabah farm'a başladım. Sonra işte sabah 8'di. Aradan 1,5 saat geçti. Ben kahvaltıya gittim o sırada. Geldim baktım bir tanesi kafama geniyi açmış. Bir Warrior bir BP. Ondan sonra o karakterleri de tanıyorum bu arada. Daha önce PM'den birkaç kere sohbetimiz olmuştu. Orada bir işte tartışma yaşandı. Ondan sonra ben birini çağırdım. O bir karakter getirdi. Ben birini daha çağırdım. Birini daha çağırdım. Ondan sonra gören geldi, gören geldi. Bir 8 kişilik parti olduk. Orada slotu alamamaya başladı. Kutuyu sıfır kutu alıyordu. Ondan sonra bu PM'den küfür falan yazdı. Anabacı dahil etti işin içine. Ondan sonra anabacı dahil edince ben TS attım. TS'ye gel dedim. O ara Char'ın gerçek sahibi olan arkadaş geldi TS'ye. Karakterinde başkası olduğunu söyledi. Yani lafına itimadım var. Hani burada onun yalan söylediğini lanse falan etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Olabilir çünkü böyle şeyler çok yapılıyor. Ki arkadaşın da konuşmasından yalan söylediğini düşünmüyorum bu arada. Konuşmasından öyle çıkardım. Ondan sonra işte bu arkadaş genç bir arkadaşmış. Karus asasları falan çağırdı. En son bir slotu aldığımızda gelip asasları bir tur bizi kestiler falan.
Neyse abi, böyle saçma sapan bir şey yaşandı. Olayı sonunda tatlıya bağladık sonuç olarak ama yani her gün böyle şeyler yaşıyorum ben slotta. En son videoyu da gördünüz. KS'leşme yaşandı. Yani böyle multi PC'ler, bir yandan Cosper'lar. Abi Troll Warrior ilk slotta kasıyorum. Arka slotta Human tarafında biliyorsunuz böyle ortada değirmen gibi bir şey var. Böyle kuyu değirmen tarzında bir yer var. Cosper girmiş onun içine. Görev itemli okçu şakır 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 0'a 0 slotu dönüyor. Ben orada iki tane geniyi açmışım. Bir tane saatte VB atacak diye slotun ağzına bakıyoruz. O da 8M 10M attığı coin'le birlikte olsun 12M en babası. O da yaktığın SVSC'n geniyen geniye hamurun yani. Onun üzerine Bowl'da birkaç polemik yaşadım. İşte elit slotunda ben burada kasıyorum. Sondaki slottayım. Orada ilk slot için VS atıyorlar. Bir okçu bir BP. Karşı tarafta bir okçu bir BP. Karışmadım VS attıkları için. VS attıklarını düşündüm yani. Niye dahil olayım gidip ki? Ben gitsem gelip seni yine kesecek. Ondan sonra adam bana PM'den yazmış ki 82 level BP bu arada. Yanındaki okçu muydu? Asas mıydı? Asas'tı galiba. O da 76 level. Sana burada farm attırmayacağım bundan <laughs> sonra falan yazıyor. Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? Sen kimsin lan bana farm attırmıyorsun? Yani insan diyor ki bas Karus'a geç asas olarak. Gel slotlardan çıkma yani, kimseye farm attırma. Olacağı en sonunda o zaten. Şimdi kapağı büyük ihtimalle kocaman yol ayrımı yazacağım ben. <laughs> Esas meselemize gelelim abi. Şimdi ben bunlara aldırmam. Ama şöyle bir durum var. Hani başından beri zaten bak 6 aydır buradayım. Bu serverdayım. Çok polemik yaşadım. Acayip derecede fazla polemik yaşadım. Çok böyle kaseleşme oldu. Hiçbir umurumda değil. Beni soğutmadı. Ama ben burada bir video çekmeye çalışıyorum. Bir içerik üretmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu da düşünmem lazım. Bir yandan da kendi ruh sağlığımı da düşünmem lazım. Ben sürekli evdeyim abi. Çok fazla zamanım var biliyorsunuz babadan ötürü. Bunu bu şekilde değerlendirmeye devam edeceğim. Ama bunu CZ'de farm atarak değil de pazarda farm atarak değerlendirsek sizce nasıl olur? Şimdi benim kafamdaki düşünceyi anlatacağım. Ama siz de aklınıza gelen alternatif bir yol varsa yorumlara lütfen yazmaktan çekinmeyin. İlk bölümden beri olduğu gibi bunları tek tek okuyup tek tek yorum cevap vereceğim. Ve inanın ben de yorumlarınızdan yola çıkarak kafamda bir projeyi tam olarak oturtturmuş olacağım. Ha yoğunluk olarak bir de bu arada videoyu yayınladıktan sonra kanala gönderiler kısmına anket açacağım. Ankete de pazar, ikinci seçenek olarak da BP yazacağım. Artık orada gönlünüze hangisi yatıyorsa onu işaretlersiniz.
Şimdi pazar dediğim olay şöyle olacak benim aklımdaki. Abi bu karakter şu anda 100-110 bin lira civarında bir şey. Hatta biz ona düz 100 diyelim, tamam mı arkadaşlar? Bu 100 bin liranın belli bir kısmını pazara koyacağım. Biliyorsunuz iki tane bilgisayarım var. Yani bir bu, bir de yanında bir tane laptop var. Vampiri'yi biliyorsunuz. Bir mesela o paranın 50 bin lirasıyla pazar yapacağız. GB çekeceğiz karakterlerimize. İtem alıp satacağız. Geri kalan 50 bin lirasıyla da sıfırdan serisi diye başlattığım ilk bölümde <laughs> sonradan tabii kripto desteği geldi, itemlendik falan da. O asas duruyor abi. Bu hesabın en başında asasımız duruyor. Ona ortalama bir item alıp item koyup hem günlük görevimizi, Old'daki box'ımızı, işte hem JR'mizi hem BDV'mizi gireceğiz. Hem de Maradon'da alım satım yaparak farmımızı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani CZ'de slotlarda o tarz insanlarla muhatap olacağıma ben girerim. Burada pazar serimizi yaparız. Pazarda alış satışımızı yaparız. Etkinliklerimizi yaparız. Günlük görevlerimizi yaparız. Bir de zaten o çar 83 level. Arada bir ekse koyarız. Yani bu tarz bir içeriğe dönmeyi düşünüyorum. BP'yi çok sevdim. Bak, o ayrı bir gerçek. Ama aklımda böyle bir düşünce var arkadaşlar. Kapı çarptı bu arada. Kusura bakmayın. Sesi geldiyse. Abi söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen ankete katılmayı ve kafanızdaki önerileri bana sunmayı unutmayın. Haydi Allah'a emanet.